Yine hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen Türkiye'ye geldi ve yaptığı açıklamada Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye 10 milyar euroluk bir yardım yapıldığını, Suriyeli sığınmacılarla ilgili 1 milyar euro daha gönderileceğini ve bu sayede Erdoğan'ın Suriyeli sığınmacıları Türkiye'de tutmak için daha cesaretli adımlar atacağını ifade etti. Tüm bunlara baktığımızda önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin önemli problemlerinden birinin sığınmacılar olduğunu vurgulamak isterim. Çünkü biliyorsunuz Avrupa Birliği ile aramızda bir geri kabul anlaşması var. Hala bu anlaşma geçerli ve biz parti olarak bu anlaşmanın iptaliyle ilgili bir yasa teklifi verdik. Geçen dönemde, bu dönemde. Fakat henüz işleme konmadı. Ve yine bildiğiniz gibi Avrupa Birliği üyesi ülkelerin bir kısmı, başta Almanya, Avusturya ve Fransa, sığınmacılara bundan sonra mülteci statüsü vermeyeceklerini söylediler ve bunun akabinde de geri göndermek için çaba harcayacaklarını ifade ettiler. Ursula von der Leyen'in ziyareti, geçmişte yaşananlar, Erdoğan'ın söylemleri önümüzdeki dönemde Avrupa'dan gelebilecek olan Suriyeli sığınmacıların ihtimalini de göz önünde bulundurmamız gerektiğini gösteriyor. Dolayısıyla bu konunun altını çizmek son derece önemli. Tabii sığınmacı probleminin dışında bölgede yaşananlara kabaca baktığımızda sınırımızın hemen ötesinde, Suriye'nin kuzeydoğusunda, Fırat'ın hemen doğusunda de facto PKK, PYD, YPG artı bir terör devletinin kurulmak üzere olduğunu söylemek mümkün. Yine Erdoğan iktidarlarının hatasıyla Irak'ın kuzeyindeki peşmergeler Türkiye üzerinden geçerek o zamanlar şimdi kırmızı bültenle aradığımız Salih Müslim'i devlet kademelerinde kırmızı halılarla karşılıyorduk. Onun desteğiyle, onun önderliğiyle çok sayıda peşmerge Suriye'nin kuzeyine geçirildi ve Suriye'nin kuzeyinde bugün tartıştığımız ve ilerleyen yıllarda daha çok tartışacağımız de facto bir otonom yapı oluştu ve bu yapı PKK'nın uzantısı olan PYD-YPG yapısı. Öte yandan yine Suriye'nin kuzey batısında dünyanın değişik ülkelerinden toplanmış, getirilmiş, sayıları 50-60 bin, belki daha da fazla. Bir zamanlar dünyanın terör örgütü dediği, bizim hala terör örgütü olarak mahkeme kararıyla tescil ettiğimiz yapıların hakimiyetini görüyoruz. Her ne kadar bu yapılar bugün Erdoğan tarafından iyi çocuklar olarak tanımlansa da 2023, daha şurada bir sene önce Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin HTŞ ile ilgili almış olduğu bir karar var. Ve bu karar çok net. Diyor ki bu kararda HTŞ terör örgütüdür. Onun militanları Suriye'nin kuzeyinde eğitim alıp Türkiye'ye gelmişlerdir ve Türkiye'nin ulusal bütünlüğü için tehlikeli bir terör yapısıdır diyor.
Ve bir taraftan bu gerçek varken bir taraftan Amerika HTŞ'nin başındaki ismi 10 milyon, milyon dolar ödülle ararken Türkiye Cumhuriyeti'nin MİT Başkanı kendisiyle Suriye'de bir araçta ve daha sonra camide beraber oldu. Tabii MİT Başkanı'nın bu tür görüşmeler yapmasına itirazımız yok. Devlettir, yapar ve yapması da gerekir ama bunun usulü vardır, bunun yolu, yöntemi vardır. MİT Başkanı'nın tercih etmiş olduğu, tensip etmiş olduğu bu yöntemi kabul etmiyoruz ve kendisini şiddetli bir şekilde eleştiriyoruz. Az önce de ifade ettiğim gibi Suriye'nin kuzeyinin doğusunda PKK-PYD unsurları, batısında da dünyanın her yerinden toplanıp getirilmiş maalesef radikal unsurlar söz konusu ve bunlar Suriye'nin artık yavaş yavaş batısına hakim olmaya başladılar. Tabii daha ilginç olanı bizim devlet terörü uyguluyor dediğimiz İsrail'in yaptığı şeyler. Bakın daha önceden Golan Tepelerinde temizlemiş oldukları mayınlı arazileri bugün işgal ettiler. Bunların hepsi Büyük Ortadoğu Projesi'nin teker teker hayata geçtiği sahneleriydi, evreleriydi. Ve İsrail hemen daha Şam düşer düşmez Golan Tepelerini ilhak etti ve oraya ayırdığı ek bir bütçeyle oraların İsrailler tarafından yerleşime açılmasına zemin hazırladı. Bununla da kalmadı İsrail. Hemen kuzeyinde Hermon Dağı'nı ele geçirdi ki bu dağ son derece stratejik bir öneme sahip, 2900 metre yüksekliğinde ve buraya kuracağı gözetleme kuleleri, dinleme istasyonları ve radar üniteleriyle artık bölgede çok güçlü bir hakimiyet sahibi olacak ve oradaki bütün operasyonları yönetecek bir kabiliyete sahip olacak. Yine bununla beraber İsrail hemen sınırının doğu tarafında çok önemli su kaynaklarını, barajları ele geçirdi ve kendi güvenliğini sağlamak için 25-30 kilometre ilerleyerek bir tampon bölge oluşturdu. Bunun yanı sıra zaman içerisinde düne kadar 600'e yakın hava saldırısı gerçekleştirdi ve yapmış olduğu bu saldırılar neticesinde de Suriye'nin bütün altyapısını, silahlarını, üslerini, deniz üslerini, hava üslerini tahrip ederek Suriye'yi kendisi için son derece güvenli ve steril bir alan haline getirdi. Fakat üzerinde konuşmadığımız bir başka gerçek de şu, oradaki kullanılabilir durumda olan silahların büyük ölçüde doğuya taşındığını, PKK'ya verildiğini de biliyoruz. Tabiatıyla önümüzdeki dönemde İsrail'in hedeflerinden bir tanesinin İran ve Lübnan olma ihtimali, ardından Ürdün olma ihtimali son derece kuvvetli. Burada her ne kadar Türkiye bir fetih kazanmış ülke edasındaysa da, Türkiye Türkiye'den ibaret değildir, daha büyüktür dense de Türkiye'nin iç cephesini güçlendirmesi, tahkim etmesi ve muhafaza etmesi son derece kıymetli. Bunun için ne yapması lazım Erdoğan iktidarının?
Bir kere içeride demokrasinin kurum ve kurallarının işler hale gelmesi lazım. Hukuk devleti kimliğinin gerçekten tesis ediliyor olması lazım. Yöneten ve denetleyen demokrasiyle beraber şeffaf bir devlet kurumu anlayışı hakim olmalı ve devlet kurumları hem denetlenebilmeli hem de şeffaf yönetilmeli. Bütün bunların yanı sıra toplumun yeniden kucaklaşması şart ve siyaset kurumunun, özellikle ülkeyi idare edenlerin topluma el sallamadan, toplumu ayrıştırmadan herkesi bağrına basan bir üslupla Türkiye'yi yönetmesi lazım. Tabii maalesef bu sürece Türkiye derin bir ekonomik krizle karşıladı ve süreci maalesef dünyanın en yüksek gıda enflasyonuyla ve çökmüş bir tarımla karşıladı. Bu da Türkiye'nin önemli risklerinden bir tanesi. Ne yapması lazım? Mutlaka Türkiye'nin güney sınırını, 911 kilometrelik Suriye sınırını güvence altına alması lazım. Bunun için de ısrarlı bir şekilde talebimiz ve zaman zaman da hükümete bu konuda attığı adımlarla ilgili desteğimiz açıktır. Suriye'nin kuzeyinde mutlaka doğusundan batısına, Türkiye'nin hemen güneyinde en az 30 kilometrelik bir tampon bölgenin oluşturulması ve Türkiye'nin bu çerçevede ulusal güvenliğini sağlaması son derece önemli. Öte yandan bölgede yaşanan gelişmelere kayıtsız kalmamalı Türkiye. Ülkedeki yapılacak olan anayasa çalışmalarına, Suriye'den bahsediyorum, mutlaka katkı sağlamalı. Suriye'nin toprak bütünlüğünü, sınır bütünlüğünü muhafaza etmeli ve oradaki bütün unsurların Kürt, Türkmen, Alevi, Dürzi, Süryani, Ermeni ne varsa hepsinin Suriye vatandaşı olduğundan hareketle onların toprak bütünlüğünü, ulus bütünlüğünü ve devlet kimliğini muhafaza edebilecek adımlar atmasına destek olmalı. Tabii bugün hala bir savaş kazanmış, zafer edasıyla dolaşan ve zaman zaman bunu parlamentoya da yansıtan iktidarı görüyoruz. Ama Türkiye'nin gerçeği bambaşka, Türkiye'nin realitesi bambaşka. Ekonomi gerçekten çökmüş durumda. Sokaklarda çok ciddi bir sefalet var. Gençlerde büyük bir umutsuzluk var. Çocuklarda gelecek kaygısı var. Bu ülkede hala 4 çocuktan biri akşam yatağa aç giriyor. Tabiatıyla biz iktidar sahiplerine görevlerini ve sorumluluklarını ciddiyetle yerine getirmelerini bekliyoruz, tavsiye ediyoruz. Sanal gündemlerle, ele geçirdikleri bir takım propaganda aygıtlarıyla sanal gündemleri yöneterek kendilerine sahte kahramanlık atfetmemeleri gerektiğini bir kere daha altını çiziyoruz ve bu konuyla ilgili açıklamalarımı burada noktalıyorum. Eğer gündeme dair sorularınız varsa onları da cevaplamak isterim. Buyurunuz.
Bir tane sorum var. Birincisi asgari ücrete ilişkin Türk İş az önce bir açıklama yaptı.
Dedi ki 29.583 lira, yani %45 enflasyon oranıyla %20 refah payı dedi. Üçüncü toplantıda karar çıkmamasına aslında biraz tepki var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yurt dışından döndükten sonra mı açıklayacak diye de bir konuşuluyor, iddia var. Buna ilişkin yorumunuzu rica ediyorum. Bir de dün genel kurulda 17-25 Aralık sürecine ilişkin bir gerginlik çıktı. O sırada Abdülhamit Gül dedi ki 17-25 düzmece belgelerle kurgulanan bir kumpas girişimidir. Ergenekon'da olduğu gibi kurgu var dedi. Siz rahatsızlığınızı dile getirdiniz ama bugün bu konu henüz genel kurulda tekrar konuşulmadı, gündeme gelmedi. Daha kapsamlı bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sayın Bakan'la 2 gün önce görüştüm ve asgari ücretin ne zaman açıklanacağını kendisine sordum kulis arkasında yaptığımız toplantıda. Kendisi rakam konusunda bir şey söylemedi. Haddi zatında kendisinin de bildiğinden emin değilim. Nihayetinde karar saraydan verilecek. O itibarla henüz net değil ama dedi, açıklamayı önümüzdeki hafta yapacağız. O sebeple sanıyorum asgari ücretle ilgili asıl açıklama önümüzdeki hafta yapılacak. Tabii asgari ücrete baktığımızda bugün Türk İş'in açıkladığı rakamla bizim telaffuz ettiğimiz rakam birbirine çok yakın. Şöyle kabaca bir hesap yaptığımızda 2024'ün başında 1 Ocak 2024'te 17.002 lira olarak açıklandı asgari ücret. O günden bugüne, yani son 11 aylık enflasyon %42. Yine çok iyimser bir tahminle önümüzdeki dönemde enflasyonun da %17-18 olacağı tahmin ediliyor. Bunları hesaba kattığımızda asgari ücretin 1 Ocak'tan itibaren en az 28 bin olması şart. Bizim ısrarlı tezimiz, savunduğumuz rakam bu. Eğer 28 bin olursa ancak ve ancak 2024'ün başındaki satın alma gücüne kavuşacak asgari ücretliler. Tabii bütün bunlar TÜİK'in yalan enflasyon rakamlarına göre hazırlanmış. Sahadaki gerçek enflasyon ENAG'a baktığımızda, İTO'ya baktığımızda aslında çok daha fazla. Dolayısıyla 2024'ün başındaki asgari ücret satın alma gücüne ulaşabilmesi için aslında yapılması gereken zam bunun da üstünde. İktidardan bunu bekliyoruz. Fakat iktidar çevrelerinden enteresan açıklamalar da geliyor. Kendileri asgari ücrete yapılacak olan zammın enflasyonu tetikleyeceğini söylüyorlar. Bu doğru değil. Bugün ülkede enflasyonun bu kadar yüksek olmasının sebebi emeğiyle, alın teriyle çalışan asgari ücretli değil. Bugün enflasyonun yüksek olmasının temel sebebi beceriksiz iktidardır, çapsız, kapasitesiz ekonomi yönetimidir ve derinleşen maalesef yolsuzluk anlayışıdır. Tüm bunlardan dolayı Türkiye ağır bir bütçe açığı veriyor, ağır bir faiz baskısıyla karşı karşıya kalıyor. Bakın son 6 ayda Türkiye 20 milyar dolara yakın Yahudi tefecilere faiz ödemek zorunda kaldı.
Berat Albayrak döneminde 128 milyar dolar yok edildi. Hala akıbetini bilmiyoruz ama bildiğimiz şu var: 8-10 liradan satılan dolar bugün tefecilerden 34-35 liraya geri alındı ve tüm bundan dolayı her ne kadar Erdoğan hazine dolu dese de bu hazinenin doluluğu gerçek değil. Bu hazine yüksek faizle alınmış olan borçla doldurulmuş bir hazinedir ve her ay 3,5-4 milyar dolar faiz ödüyoruz. İşte bundan dolayıdır ki, bu faizden dolayıdır ki asgari ücretliye zam yapamıyor, emekliye zam yapamıyor ve sokaklarda derinleşen bir yoksullukla ve sefaletle karşı karşıyayız. Gelelim 17-25 Aralık'a. Tabii bazı sayın milletvekilleri 17-25 Aralık'la ilgili çok haklı eleştiriler yaptılar. Ve bu eleştirileri yaparken nerede bu para kasaları, nerede bu para sayma makineleri, nerede bu ayakkabı kutuları dediler. İktidar cephesinden buna dair açıklayıcı, ikna edici bir izahat, bir beyanat göremedik, görmedik. Fakat ilginçtir, AKP'nin grup başkan vekili o bir kumpastı dedi. Fakat şunu açıklamadı. Madem kumpastı, siz yıllardır iktidardasınız, yıllardır ne istediler de vermedik dediğiniz bu ekiple el ele kol kolasınız. Niye bu kumpasları engelleyemediniz? Niye bize o ayakkabı kutularını, içindeki deste deste paraları izah edemiyorsunuz? Niye o konuşmaları, sıfırlama tapelerini izah edemiyorsunuz? Niye para sayma makinelerini, eski bakanların çocuklarının evinde bulunan dolar sayma makinelerini izah edemiyorsunuz? Ve sığındığınız kelime kumpas. Tabii bunu yaparken bu anlamsız iddialarını desteklemek için Sayın Grup Başkan Vekili dedi ki Ergenekon'da kumpastı. Ve bunu söyleyen kimdi biliyor musunuz? AKP'nin bir zamanlar bakanlık yapmış, Adalet Bakanlığı yapmış bir ismi. Söz aldım toplantıda, takip edenleriniz olmuştur. Dedim ki Sayın Başkan, kumpas dediğiniz davalar görülüyorken siz bu ülkenin Adalet Bakanıydınız ve 4 yıl o dönemde Adalet Bakanlığı yaptınız. Ben bu kumpas davalarında zulüm görürken, İngiliz zindanlarında çürürken, sokaklarda yatarken, banklarda uyurken, hayata tutunabilmek için tren gişelerinde bilet satarken, sokak süpürürken sen bakanlık yapıyordun. Ve Sayın Erdoğan o çetenin Adalet Kurumu'ndaki en üst makamında bulunan isimlerden biri olan savcıya zırhlı aracını veriyordu. Ve senin bugün kumpas dediğin davanın Erdoğan ben savcısıyım diyerek kamuoyu önünde açıklamalar yapıyordu. Ve sen o dönemin, kumpas dediğin dönemin Adalet Bakanıydın. Bu millete bir özür borcun var. Kendini bir gözden geçirme borcun var. Af dileme borcun var. Ha şunu diyorsanız, biz alışkınız bu kültüre. Allah da affetsin, millet de affetsin. Hiç olmazsa çık bu parlamentoda milletten özür dile. Benden değil. Ben hiç önemli değilim. Ama milletten özür dile dedim.
Ve ne dedi biliyor musunuz? Ben dedi aslında bir televizyon kanalında açıklama yapmıştım bununla ilgili dedi ve söyleyebileceği sadece buydu. Dolayısıyla bir zamanlar el ele kol kola yürüdükleri, bugün de Ali Tatar'ın maalesef ahirete irtihal edişinin, intihar ederek bu zulümlere baş kaldırışının, meydan okuyuşunun ölüm yıl dönümü, ona dahi söyleyecek sözleri yok. Bir sürü insanın hayatı karardı. Bir sürü insan büyük eziyetler, zulümler gördü. Canlar verildi. Bir hukuk katliamı yapıldı. İnsan hakları katliamı yapıldı. Ve bugün zamanın Adalet Bakanı çıkıyor milletin karşısına ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıkça diyor ki o bir kumpastı. Ve şunu diyemiyor. Ben de o dönemde Adalet Bakanıydım. Utanıyorum bu yaptıklarımdan. Buna engel olamadığım için utanıyorum. O kumpas davalarının insanlara zulüm ettiği dönemde ben bu ülkenin Adalet Bakanıyım ve utanç içerisindeyim. Ve onurlu bir şekilde ayrılıyorum bu meclisten, istifa ediyorum diyemedi. Ben dedi bir televizyon kanalında aslında açıklama yapmıştım. Evet, başka bir sorunuz var mı arkadaşlar? Yoksa hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Bir küçük örnek vereceğim size. Geçtiğimiz günlerde Londra'da bir berber çırağıyla tanıştım. İngiltere'de asgari ücretle çalışan bir berber çırağı. Dedim ne alıyorsun? Aylık dedi asgari ücretten kazandığım para 2000 pound. Ve berber çırağı Londra'da. Peki ne yapıyorsun, geçinebiliyor musun dedim. Vekilim geçiniyorum, para bile biriktiriyorum dedi. Ne yaptın bakayım dedim, yatırım olarak bugüne kadar ne yaptın? Dedi ki 6 aylık asgari ücretimi toparladım, Türkiye'de bankaya yatırdım. Ne kadar toparladın? 6 çarpı 2, 12 bin pound, aşağı yukarı 550 bin TL civarında para topladım. Türkiye'de dedi faize yatırdım. Peki ne alıyorsun faizden dedim. 24.500 lira alıyorum dedi. Türkiye bu gerçeği görsün. Diyorum ya, bu ülkeyi Londra tefecilerine mahkum ettiniz. Yahudi tefecilerine mahkum ettiniz. Bu ülkeyi faizle yönetiyorsunuz. Ve bu faiz belasından dolayı asgari ücretli emekliye para veremiyorsunuz. İşte tablo burada. Londra'da çalışan, asgari ücretle çalışan bir berber çırağı 6 aylık birikimiyle bankaya yatırmış olduğu paradan ayda 24.500 lira faiz alıyor ve bu faizle almış olduğu faiz bugün Türkiye'de asgari ücretle çalışan insanların ömür boyu alacağı maaştan daha fazla. Dolayısıyla Türkiye'yi bu hale getirenler bence bu rakamı görmeli, düşünmeli ve utanmalı. Teşekkür ediyorum tekrar zaman ayırdığınız için.